Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerini birbirinden özel fotoğraflarıyla gelmeye devam ediyorum arkadaşlar. Çiftimizin en güzel ve en son paylaşımları, dün akşam yaptıkları en yeni görüntülerini sizler için video haline getirip sunmak Dizi Haber kanalının üzerine düştü arkadaşlar. Ve bu mutlu görüntüleri sizlerle paylaşmaktan çok çok mutlu olduğuma emin olabilirsiniz. En yeni, en mükemmel görüntüleri sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.